Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün size harika bir tarif vereceğim. Zeytinyağlı ayva yemeği. İlla e, reçelini veya tatlısını yapacak değiliz. Ayvanın bu sefer yemeğini yapıyoruz. Ve inanın bu da e, inanılmaz lezzetli, inanılmaz e, keyifli bir tarif olacak. E, tarifi izleyin, e, deneyin. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Şimdi tabii tarife geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Dostlar, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi hep beraber tezgahın başına geçelim. Bu nefis yemeğin ta- e, yapımına başlayalım. Dostlar, malzemelerimizi tanıyarak işe başlayalım. Burada tabii ki bu tarifin olmazsa olmazı ayva, havuç, biraz dereotu, portakal, limon, patates, tuz, karabiber ve zeytinyağı ve pek tabii ki sarımsak. Bunlarla harika zeytinyağlı bir e, ayva tarifi çıkacak ortaya. İşe havuçlarına başlıyorum. Onları önce şöyle bir soyuyorum. Ve tabii ki soyduğum havuçlarımı bir doğrayacağım. Şu şekilde. Havuçlarımı transfer ediyorum. Sıra geldi patatese. Onun da kabuklarını bir soyuyorum hemen. Şu ezik yerlerini bir temizliyorum. Patatesimi de bir doğrayacağım. Patateslerimi de transfer ediyorum. Şurada birkaç diş sarımsağım var. Bunları da bir önce kabuklarını soyacağım. Sonra da şu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Sarımsaklarımı da şöyle transfer ediyorum. Şu küçük kaba aktarıyorum. Dostlar, bu arada malzemeleri sayarken bu arpacık soğanlarından bahsetmeyi unutmuşum. Onu da şimdi eklemiş olayım. Ve sıra geldi ayvaya. Ayvayı önce ortadan ikiye, sonra da şu şekilde bir ayırıyorum. Çünkü çekirdekli kısımlarını çıkartacağım. Daha ince bir bıçak yardımıyla şu çekirdekli kısımlarını alayım. Ayvalarımı da transfer ediyorum. Sıra geldi limon ve portakalın suyunu sıkmaya. Bir portakalın tamamını suyunu sıkacağım. Limonun da yarısı. Yarım limonun suyunu da sıkıyorum. Bir tam portakal, yarım da limon. Dostlar, artık ocağın başına geçebilirim. Zeytinyağımı ekliyorum. Soğanlarımı ekliyorum. Sarımsaklarımı da. Önce onları hafif bir çevireceğim arkadaşlar. Havuçları da ekliyorum.
Hafif bir soteleyeceğim ya da hafif terleteceğim. Sıra geldi patateslere. Onları da bir çeviriyorum. Sıra ana oyuncuya, ayvalara geldi. Ayvalarımı da bir hafif terletiyorum. Bir çevireceğim. Limon ve portakal suyumu da ekliyorum arkadaşlar. Sırada tuz ve karabiber var. Biraz karabiber çekiyorum hemen. Ve pek tabii ki tuz. Üzerine bir miktar daha içme suyu ekliyorum. Soğuk su ekliyorum. Bu kadar yeterli olacak. Tencerenin ağzını kapatıp pişmeye bırakabilirim. Yemeğimi kontrol ediyorum arkadaşlar. Pişip pişmediğini. Evet, pişmişler. Artık ocağın altını kapatacağım. Soğuduktan sonra son ilavelerimi yapıp servis edeceğim. Dereotumu da ince ince doğruyorum. Ve onları da transfer ediyorum. Dostlar, yemeğimiz soğudu şimdi. Doğradım. Dereotlarını ilave ediyorum. Artık servis edebilirim. Dostlar, sıra geldi yemeği tabaklamaya. Olayımız budur. Dostlar, bir tarifin, bir içeriğin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer tarifi ve içeriği beğendiyseniz like'larınızı esirgemeyin. Tabii eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi bu sağlıklı güzel tarifin bir tadına bakacağım müsaadenizle. Tadım zamanı. Şu ayvalarından, havucundan. Gerçekten nefis olmuş. Yani sadece reçelini, tatlısını yapmaya gerek yok. Bu şekilde zeytinyağlı yemeğini de yapabilirsiniz. Bu da gayet güzel, sağlıklı, lezzetli, besleyici, enfes bir tarif. Dostlar, bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.